Merhabalar sevgili teraziler, yükselen teraziler ve ay burcu terazi olan arkadaşlar. yirmi dokuz Mart'ta e, gerçekleşecek olan güneş tutulması burcunuzu nasıl etkileyecek, bunları paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet sevgili teraziler, Koç burcunda gerçekleşecek olan güneş tutulması sizler için ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık ve sosyal bağlarla ilgili konularda büyük değişim ve başlangıçlar getirecek. Bu tutulma haritanızın yedinci evinde gerçekleştiği için ikili ilişkilerinizde önemli dönüm noktaları yaşayabilirsiniz. Bu süreçte yeni bir ilişkiye başlayabilir, evlilik kararı alabilir veya mevcut ilişkinizde yeni bir aşamaya geçebilirsiniz. Eğer sağlıksız bir ilişki içindeyseniz bu tutulma bitişleri getirebilir. Aynı zamanda iş ortaklarıyla sözleşmeler ve hukuki konular gündeme gelebilir. E, ilişkilerde yeni başlangıçlar veya bitmeyen sorunları sonlanması olarak da adlandırabiliriz. yedinci ev evlilik ve ortaklık e, birebir ilişkileri yöneten evdir. Bu nedenle tutulma özel hayatınızı doğrudan etkileyecek. Eğer bir ilişkiniz varsa ciddi bir karar alma aşamasına gelebilir. Evlilik, nişan, birlikte yaşama gibi durumlarınız tetiklenebilir. Bazı teraziler için yeni bir ilişkiye başlama veya ruh eşleriyle tanışma dönemi de olabilir. Eğer ilişkinizde ilişki sorunluysa aslında bu tutulma ayrılık veya büyük bir yüzleşme getirebilir. İlişkinizde dengeleri sorgulayıp size e, iyi gelmeyen bağları kopartabilirsiniz. Bu süreç duygusal dünyanızı yeniden şekillendirecek gibi görünüyor. Evlilik ve uzun vadeli ilişkilerde dönüm noktası olacak. Evlilik kararı alabilir veya evliliğinizde yeni bir sayfa açabilirsiniz. Bazı teraziler için boşanma veya ilişkilerini yeniden değerlendirme süreci başlayabilir. Eşinizin hayatında önemli değişimler olabilir. Bu sizi de etkiliyor olabilir. Ve bu tutulma sizi yine eşinizle daha derin bağlar kurmaya götürebilir veya bağlarınızın kopmasını hızlandırabilir. İş ve ortaklıklar, işbirlikler evi olarak da adlandırdığımız için yedinci ev sadece aşk hayatımızda değil, iş ortaklıklarımız ve birlikteliklerimizi de yönetir. Yeni bir iş ortağı kurabilir, var olan işimizi gözden geçirebilir, bize fayda sağlamayan anlaşmaları da sonlandırabiliriz. Bir sözleşme veya anlaşma imzalayabilirsiniz. Hukuki bir süreci içerisindeyseniz bu tutulma davalarla ilgili gelişmeler getirir. Yine bu süreçte doğru insanlarla işbirliği yapmak sizin için önemli olacak. Sosyal çevreniz ve arkadaşlıklarınızla alakalı değişimler yaşayacaksınız. Bazı arkadaşlıklarınız sona erebilir ancak yerine daha sağlam ve güvenilir ilişkiler gelecektir. Sosyal çevreniz genişleyebilir ve yeni insanlarla tanışabilirsiniz. İnsanlarla olan iletişiminiz şekillenecek ve daha seçici olmaya başlayacaksınız. Hukuki konular ve resmi işlemler yine bu dönemde acele kararlar vermemek önemli olacak. Sözleşmeler ve anlaşmalar konusunda dikkatli olmanızda fayda var. Bir davanız varsa önemli bir gelişme yaşayabilirsiniz. Kendinizi ifade etme ve gücünüzü keşfetme zamanı olacak. Bu süreçte özgüveninizi artıracak, daha sağlam durmanız için bir harika fırsat. Sizi baskılayan ve manipüle eden insanlara karşı duruşunuzu değiştirebilirsiniz. Kendi isteklerinizi ve beklentilerinizi daha net ortaya koyabilir. Başka insanları mutlu etmek yerine kendi mutluluğunuza öncelik e, vermek isteyeceksiniz. Kariyer ve iş hayatınızda ise ortak aslında E, ortaklıklar, yeni iş yerinde önemli gelişmeler, sizi destekleyen insanlarla daha güçlü projelere imzalar atabilirsiniz. Bu tutulma kariyerinizde, ilişkilerinizi daha önemli olduğunu gösteriyor olacak. Bu dönemde yine ilişkilerinizde değişimler sizi duygusal olarak zorlayabilir. Bununla beraber meditasyon, terapi veya kişisel gelişme çalışmaları yapabilir. Özellikle sizi aşağı çeken ilişkilerden kurtulmak için cesaret bulabilirsiniz. Bu anlatmış olduklarım tabii ki genel etkiler sevgili teraziler. Haritanızın üzerinde sizi nasıl etkilediğini anlamak için bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bu tutulma önemli bir tutulma. Sizler için ilişkilerde büyük değişimler getirecek, yeni başlangıçlar ve bitişleri aslında bu dönemi işaret ediyor. İlişkilerinizi, evliliklerinizi sorgulayabilir ve e, tamamı devamı kararları alabilirsiniz. Umarım bu süreç